İstanbul'u terk etmezsen çocuklarını öldürürüz diyorlar. Kimmiş peki bunlar? Testere miymiş neymiş?
Orhan!
Efendim abi.
Çakallar sürüye dalmış. Biz burada çoban köpekliği yapıyoruz Orhan. Çabuk hazırlanın. Çıkıyoruz.
Emredersiniz abi.
Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun.